Gayet güzel.
Ne güzel, daha bir şey yapmadık ki.
Artık.
Hocam sırtını kaşıyabiliyor musun? Abi böyle bir kesme şeklim var ya. Neyse. Ee, kalçanı indirip yukarı... Ne yapacağımı bilemedim. Dur dur, çalışmayı.
Eyvah.
Ya saçma sapan Almancılar gibi oldum. Bu ne ya? Şu an çok değişik bir şeye şahitlik ediyorsunuz arkadaşlar. Herkese selam arkadaşlar. Günlerden yirmi sekiz Nisan. Bugün büyük gün. Neden büyük gün? Bugün evime home gym yapıyorum artık. Şimdi burası komple kauçukla kaplanacak. Burada Peanut'ın yatağı vardı. Bu kalkacak. Burada benim ödüllerimin olduğu bir kısım var. Burası da muhtemelen kalkacak. Buraya çünkü D A P gelecek. Bu squat rack sağ tarafa şuraya gelecek. Sol tarafa şuraya lat pull down gelecek. Şuraya da dumbbell seti gelecek muhtemelen. Saç sakal bayağı uzadı. Bu arada bu videoda saçlarımı da keseceğim. Bayağı bir uzadı. Merak ettik biz de, bir dedik uzasın dedik. Sonuna kadar dedik bir gitsin. Nasıl olacak? Ama yok artık baş edilecek gibi değil. Bıyıklar mıyıklar ağzıma girmeye başladı. Ee, biraz önce kalktım ben. Peanut'ı bir tuvalete çıkardım. O yüzden daha demin ağzımda maske vardı. Hardline'ın maskesi. Kauçukları kaplamaya gelecekler. Saat öğlen bir gibi de makinaların kurulumu gerçekleşecek. Onları da çekeceğim sizler için. Gelmeye başladı şimdi kauçuklar. Yüklüyoruz. Birazdan her yere yerleştireceğiz.
Under pressure, no more time. Can we make a move? Overthinking, you and I. What do we have to lose? 'Cause I'm wasting all my time thinking of the things we could do.
Bir eğimi aşağı da var şöyle.
Ha, eğim aşağıda var.
Ha, şu alttaki boynuzlar var ya.
Aşağıdan olanı kesin kurtarır.
O kurtarmaz yani. Zaten orada çekebiliyorsan
Orada çekebiliyorum da onun avantajı şey, tutmaç, tutamaz, tutmaçların olması.
daha şey. Yok, orada çekebiliyorsan bunda daha, daha rahat çekersin.
Ha, orada çekebiliyorum.
İşte orayı boyun kurtarıyorsa <laughs> bunda daha rahat kurtarır. Onu demek istedim.
Kurtarıyor, kurtarıyor.
If you gave me one more sign, I could find a way to break through, a way to break through. Ooh, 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 a way to break through.
Salon tamamlandı. D A P'ı buraya koyduk. Lat pull down burada. Burada squat rack var. Bunun yeri değişecek. Dumbbell'ları koymak için dumbbell rack gelecek. Stokta kalmamış o. Muhtemelen dumbbell'lar buraya gelecek. Bunu biraz daha öne çekeceğiz. Burada bir T-barımız var. Ee, bunu ikinci el aldım. Şunlar yoktu. Bunları kaynakla eklettirdik ekstradan. İyice sırtın ortasını çalıştırmak için. Bunlar sıfır makinalar. Şu anda bir eksiğimiz yok gibi bir şey. Sadece birkaç tane belki aparat vesaire bir şeyler eklenebilir. Duvarları biraz dolduracağız. Böyle güzel bir şeyler yapacağız. Multi grip var.
Farklı farklı yerlerinden tutarak sırtınızın farklı yerlerini çalıştırabiliyorsunuz. Sağ olsun Nova Spor bunu da bana hediye ettiler. Teşekkür ederim Erkan Bey'e buradan. Çok istediğim bir bardı. Yurt dışında bazı salonlarda görüyordum. Türkiye'de hiçbir salonda görmedim. Şu anda evimde var. <laughs> Çok mutluyum o yüzden. Bu Safety Squat barını da hediye ettiler. Squat'ta daha ağır kilolara girmek için sırtınızdan o kayma hissiyatı vesaire olmuyor. İyice ellerinizi yerlerden tutarak eğilip kalkıyorsunuz vesaire. Zaten yakında videolarda da göreceksiniz. Şu anda böyle bir mini salonumuz oldu. Gayet tatlı. Saç sakala müdahale edecektik bu videoda. Bir sakal saç keseceğiz ama önce yapacağımız başka işler var. Ama bu videoda, videonun sonlarına doğru da saçımı kesmiş olacağım. Evet arkadaşlar, evde ilk idmanımızı yapıyoruz. Göğüsle siftahı açtık. Göğüs kol yapıyoruz bugün. Ee, olabildiğince çeşitlendirmeye çalışıyoruz. Yanımda da Cihan var. Cihan yaklaş kanka. Görsünler seni de.
O zaman gözüküyorum ya.
Cihan, Cihan eski videolardan Cihan'ı bilenler bilir. Ee, bir tane hatta videomuz vardı Nusret Burger diye. Ee, eski Maltepe'deki evde iki bin on yedide, üç sene önce yemek de yapmıştık ama tabii sadece yemek değil, bir sürü antrenman da vesaire de vardı Cihan ama sonradan Cihan biraz çizgiyi değiştirdi. Kendi <laughs> branşında ilerledi. Ee, şef oldu. Yemekler artık ondan soruluyor. Biz de burada antrenmanımızı yapıyoruz. Nasıl oldu kanka salon?
Çok güzel oldu. Göster.
Salon güzel oldu değil mi? Salonu bir gö- gösterdik gerçi ama yine bir gösterelim. Ben burada bir göğüs yaptım. Üst göğüs. Klasik bir lapımız var burada. Dumbbell'larla pres yaptık, açış yaptık. Bugün sırt yok, bunu kullanmıyoruz. Burada da pres yapmayı düşündüm ama gerek yok. E, dumbbell pullover yapacağım. Cable crossover yapacağım. Alt göğüs için. Sonrasında kola geçeceğim. Hadi soğumayalım, devam. Göğsün son hareketindeyiz. Cable crossover yapacağız. Ve bitireceğiz göğüs idmanını. İki hareket biceps yapacağız sonrasında.
Under pressure, no more time.
Bu handle'ları hiç sevmiyorum. Plastik olduğu için. Özellikle cable crossover gibi hareketlerde hep bak buraları kızartıyor. Bunların daha böyle e, burası kauçuk olup burası ip olanları var. Normalde onu da bugün göndereceklerdi. Unutmuşlar. Yarın getirecekler. E, eğer siz de bu hareketi yaparken spor salonunuzda Şu an gerçi salonlar kapalı ama çoğu spor salonunda hem bu tarz şeyler oluyor, handle'lar oluyor tutmak için, hem de onların daha böyle hafif, daha incesi oluyor. Siz de onu tercih edebilirsiniz.
Overthinking, you and I, what do we have to
Bir antrenmanın daha sonuna geldik arkadaşlar. Bir hareket yaptım. beş set ağır kilo çalıştım. Çünkü yarın omuz kol vardı aslında. Ege ile Instagram'da canlı yayın yapacağız. Omuz kol yapacağız. O yüzden çok fazla hareket yapmak istemedim. Bir, bir hareket yaptım. O, o da size hani yapacağım dediğim için diye şey yaptım. Antrenman burada biter. Girdik bir topa. Hayırlısı olsun. Saçları sakalları iyicene kabarttım. Yani ne yapacağımız hakkında inanın hiçbir fikrim yok.
Şeyi aç.
Ee, Gamze de çok özgüvensiz gözüküyor.
<laughs> Hiç öyle gözükmüyorum halbuki gayet iyiyim yani.
Buraları diyorum ki üç, üç falan yapalım. Nasıl yapacağız ya? Böyle girecek miyiz harbiden?
İlk önce makineyi tanıyalım. Ver makineyi bana.
Makine şarjda.
<laughs> Hayatımda ilk defa elime aldım.
Ben yapayım istersen.
<laughs> Hayır hayır.
Kaç alacağım? Bir beşe al.
Bir beşe alıyorum.
beşten gidelim, sonra yavaş yavaş kısaltırız.
Altı da var. Tamam.
Yemiyor değil mi?
Yok hayır. Bir tane video açsana. E, tıraş videosu.
Ya saçmalama ya.
Hayır bir bakacağım, merak ettim.
Hadi.
Nereden başlıyorlar? Üstten mi başlıyorlardı?
Ya gir direkt şuradan başla işte. İstersen ver ben deneyeyim.
Yandan. Yok ben yapacağım.
Arkada.
Şuradan mı?
Ha.
Gayet güzel.
<laughs> Ne güzel, daha bir şey yapmadık ki. Favorileri alma sadece çok.
Tamam.
altıda mı şu an, beşte mi?
Beş. Beş gibi durmuyor değil mi?
Aynen.
Niye öyle sence?
Neyse beş ise beştir ya. Oğlum valla kuduz köpek gibi yapacağım beni ha. Bak.
Gayet güzel gidiyor şu anda.
Abi böyle bir kesme şeklim var ya. Neyse.
<laughs> Dur.
Oğlum bu bence var ya sıfır alıyor. Bunun başı yok. Dur bakayım bir durdursana be.
Sıfır alıyor evet.
Bu derecenin hiçbir anlamı yok. Baksana şey değişmiyor ki.
Ne yapmak gerekiyor bunun için? Sıfır aldın şu anda.
Sıfır aldık. Sıfır dediğim bir numara gibi mi? Yağız'ın ama böyle olmuştu ya.
Sıfır. Evet. Sıfır bildiğin.
Oğlum çok kısa. Ben bu kadar kısa olmaz.
Neden?
Ağır trolledik.
E yapacak bir şey yok şu anda kısaldı.
Ağır trollendim şu an.
Yapacak bir şey yok.
Yok yanları falan al. Bir şey yap. Üst kalsın.
Saçmalama Baran.
Üst olmaz. Ma- vallahi olmaz.
Hayır böyle konuşamazsın. Kabul et etmiyorum üstteki saç.
Olmaz. Hayır. Bir dur beni. Bir bak. Bekle bakacağız. Böyle olmaz. Deli misin sen? Ne yapacağımı bilemedim. <laughs> Dur dur.
Dur ben.
Çalışmıyorken ne sokuyorsun kafama? Canım acıdı.
<laughs> E sen beş numarayı al dedim. Ben bilmiyorum ki.
Ya şimdi anladık işte da.
Nereden bileyim ben bak.
Nereden bileyim?
Ucu nerede peki bunun biliyor musun?
Yo, bilmiyorum.
Yağız peki bunu da mı kesti?
Evet.
Vuracağız artık sıfıra Baran.
Abi nasıl sıfıra vurayım? Manyak mısın ya?
Komple sıfır olacak üst taraf.
Tövbe tövbe. Oğlum vallahi olmaz.
Ya yapacağım. Yapabilirim. Ne yapayım şu anda?
Olmaz.
Sıfır oldu bir tarafı.
Tamam yani sıfır oldu. Bekleyeceğiz. Yanları alacaksın. Sadece yanları alacaksın.
Evet. Sonra?
Yanların uzamasını bekleyeceğiz. Oğlum yarın kuaförler açılıyor. Yaptığımız şeye bak ya.
İyi de sen... E, tamam işte tamam sıfırladım.
Oğlum bu nasıl uzasın ya? Sıfır çok kısa ya.
Ya uzayacak bir hafta sonra uzayacak. Kökü sende zaten ya. Vuralım şunu sıfıra hadi.
Versene ben yapacağım ya. Bırak. Ya saçma sapan Almancılar gibi oldum. Bu ne ya? Ne oğlum, Almancılar böyle değil mi? Sürekli yanlarını kazıtıyorlar. Niye keseyim videoyu? Allah Allah. Onlar seviyor yani. Şu an değişik bir tarz oldum ama ha.
Ee, yani işte.
Ya düzgün kesilirse değiş...
Ya ver keseyim diyorum, bana ver.
Dur bekle ya. Ben sana hiçbir şey vermeyeceğim.
Ver bana keseceğim. Ver. Hayret bir şey ya.
Oğlum çok değişik bir şey olacak. Yemin ediyorum var ya. Oğlum sıfır çok kötü olur bana ya. Bir düşünüyorum hani yapsam mı diye, kalbim hızlı çarpıyor ya. Vallahi kötü olur.
Üst tarafını bırakırsan.
Üst tarafını bırakalım. Ya hayır, şey olsa şunun kafasını başını bir şeyini bulsak üstü de beş falan yaparız, çok güzel durur.
Dur bakayım. Bakayım.
Bir bakalım ya, yanları kes. Bak şu şey güzel mesela, şuradan böyle sakala bağlanıyor ya.
Güzel oldu. Çok güzel oldu.
Yanları kes. Sen yeter ki tek istedim senden eşit hizada şu yanları kes. Bir üst çim adam gibi kalayım.
Peki arkası arkası full dur, duracak mı böyle?
Terledim ya. Yani bir değişik durdu böyle, Ragnar'a benzedim. Sarı olsa biraz. Ya sen dediğim gibi sadece eşit yanları kes. Bence bir kes.
Bence güzel olabilir.
Bir kessene. Bir yanları kes tek.
Arkayı değil yanı keselim ilk önce. Bu yanı da alalım.
Tamam, bu yanı da. Allah'ım sen büyüksün, hadi bakalım. Ne olur eşit kes, tamam.
Tamam şuradan. Korkma hayatım. Niye korkuyorsun bu kadar benden?
Yalnız var ya, harbiden bilseydim makinenin sıfır kestiğini. Biz de dört beş ayarlıyoruz yalandan. Ayarladığı yok yani makinenin.
Dur bakayım.
Şurayı alacaksın. Al al, biraz daha al ya.
Önünden alacağım.
Kötü gözüküyor şu an.
Şuradan ne kadar almış? Kafanı çevirme. Düz, düz tut.
Şurada. Şu an çok değişik bir şeye şahitlik ediyorsunuz arkadaşlar.
Değil yani.
Ya benim için değişik bir şey.
Normal bir şey.
Hayatımda böyle bir şey yapmadım sonuçta.
Bakayım, çok güzel oldu.
Hayatımın bir ilki.
<laughs>
<laughs> Ya Allah aşkına ya.
Tuhaf bir hissiyatı var böyle. Burada üzerinde sürtünce çok garip oluyor.
Değil mi? Ama şey değil mi? Güzel yani.
Güzel.
Güzel, erkeksi. Alfa.
Şuradan bir dakika.
Çim adam gibi oldum.
Şöyle dur. Ha, şurayı bak, burayı güzel aldık.
Bak şey yapabiliriz.
Orayı almadık.
Çizgi yapabiliriz mesela.
Hayır, çizgi yapmayacağız, çok kötü. Bak buraya dümdüz bak. Kafanı kaldırma, düz tut. Şurayı görüyor musun? Düz aldık burayı. Çok güzel oldu.
Heh. Tamam.
Bak. Şimdi burayı da böyle alacağız.
Tamam. Tamam. Ne, Peanut mı osurdu ya? Bok gibi koktu. <laughs> Ya Peanut yapıyor arkadaşlar.
Biraz.
Peanut kapıda. Peanut French Bulldoglar meşhurdur. Felaket.
Şu Ragnar'ın saçını aç bakayım nasıl.
Ya boşver Ragnar'ı falan, ağzıma kıl girdi. Değişik bir şey oldu, ben anlamadım. Kötü desen kötü değil. Yani ne bileyim ben beğendim ya. Hani güzel olacak gibi, şu an çok güzel değil ama güzel olacak gibi duruyor. Üstleri biraz kısaltabilme şansınız olsaydı. Kafamda da hiç yara vere yok değil mi? Şuramda var aslında arkadaşlar. Şu küçükken düşmüştüm. Bir gün hafıza kaybı yaşamıştım. Kafamın şurasında bir dikiş izi var ama burası gözükmüyor şu an.
Tut o zaman.
<laughs> Ya dalga geçme Allah aşkına ya. Babamla konuşuyorum da küçükken beni hatırlıyorum böyle şey yere oturtturup saçlarımı kesmişti. O an geldi aklıma. Babama onu söylüyorum. Hiçbir şeyimiz yok ya. Bir tane makas var. Ara makası falan bir şey olsa bir şekil mekil bir şey verirsin. Hiçbir şeyimiz yok ya abi. Normal bir sıfıra vuran makineyle saça nasıl şekil verebilirsin ki? Veremez. Arkayı da al sen. Böyle kalsın.
Hmm.
Yarın ben arayayım Akın abi. Gideyim saç açılıyormuş.
Açılacak mı kuaför?
Abi diyeyim biz işledik bir günah.
Yan dön bu tarafa. Bu tarafa göreyim. Ya, bu tarafa bak.
Çok değişik bir hissiyat.
Bu tarafa bir bak.
Saçlı saçsız. Saç için yorumlarınızı bekliyorum. Gamze Usta. <laughs> Bundan sonra ben berbere falan gitmem. Gamze sen kesersin saçları. Arkadaşlar şimdi gelelim soru cevaba. Beklediğiniz kısma. Instagram'dan sordunuz. Buradan hepsini cevaplayacağım. Yemin ediyorum hangi soru olduğunu hiç bilmiyorum. Yani ne var ne yok bilmiyorum. Hepsini Gamze yazdı. Bir sürü soru var burada. Yani şöyle. Yani burada hepsi birer soru. Öyle söyleyeyim size. Buradan rastgele. Abi sen bunları üşenmedin yazdın, helal olsun. Herkesin ismi soyadı var burada. Rastgele çekeceğiz, cevaplayacağız. Burada on on beş dakika böyle muhabbet edermiş gibi soru cevap yapacağız. Cevapladığımız soruları atacağız, bir kenara koyacağız. Cevaplamadıklarımızı diğer videolarda, diğer videoların içerisinde gelişigüzel cevaplayacağız. Hadi bakalım. Aralardan şöyle.
Arkadaşlar bu arada e, makinenin netleme sorunu olabilir. Manuel netliyorum. O yüzden de arada bir giderse küfür etmeyin.
Akın sormuş, soyadı yok Akın. Bacaklarım fazla gelişti ama bacak çalışmayı seviyorum, ne yapmalıyım? Genelde bunun tam tersi olur. İnsanların bacakları gelişmez. Akın'ın bacağı gelişmiş ama bacak çalışmayı seviyorum, ne yapmalıyım demiş. Yani bacak çalışmaya devam ede- edeceksin tabii ki de. Ee, üst vücudunda çalışacaksın. Her zaman bir yerin zaten iyi olur. Benim de omuzlarım daha büyük. Diğer yani vücuduma göre. Göğüslerim de büyük ama bu yüzden bırakmıyorum tabii ki de çalışmayı. Devam edeceksin.
Çok kıymetli. Bu şeyi sadece isim yazanlar, sonuna şöyle şeyler eklemiş olan profiller. B C L K alttan tire üç sekiz yedi.
Ha, anladım, okey.
Onu sadece ismini yazdım.
Enes Ölçenoğlu. İdolüm var mı bu camiada? İdolüm. Ahmet en ünlü idolümüz.
Başka bir idolüm yok açık konuşmak gerekirse. Ahmet Hoca'ya da buradan selamlar. Kendisini çok seviyoruz. Yine büyük bir tane soru çektim. Yani kalın kesmiş. Emre Özalp. İçim fit içiyorum. Zararlı mı? Kalça geliştirici evde ne yapabilirim? <laughs> İki tane soruyu araya sıkıştırmış. Yani burada markayı da söyledik ama hani bu proteinli sütleri genelleme olarak, genel olarak bir cevap vereyim. İçebilirsiniz ama her gün değil. Yanınızda bulunsun. Atıyorum öğün atlayacağınız zaman, yiyemediğiniz zaman veya işte antrenmanı mesela yaptınız ama işte eve gidene kadar bir saat geçecek atıyorum veya işten çıktınız, işte karnınız aç. Hani bu tarzda böyle ara öğün olarak, hani kurtarıcı olarak hiçbir şey yememektense içebilirsiniz ama sürekli içmenizi tavsiye etmiyorum. Kalça geliştirici evde ne yapabilirim? Yani bir sürü hareket var evde yapabileceğin kalça. Hip thrust hareketini yapabilirsin. Kanepeye oturup işte ne bileyim dumbbell, plaka vesaire bir şeyin varsa veya beş litrelik bir su şişesini alıp karnına e, kalçanı indirip yükle. <laughs> Böyle sen kırma tabii.
Eyvah. Eyvah.
Kırdık. Sandalyeyi kırdık.
Eyvah eyvah.
Birçok hareket var kalça yapabileceğim. Bununla alakalı home workout, Instagram'da home workout diye öne çıkarılan hikayelerinde video var. Or- orayı izlersen görürsün zaten. Bir sürü şey var. Umut Ozon sormuş. Deri inceltme için tavsiyeler. Deri inceltme, sağlıklı beslenme, kardiyo, şekerden uzak durma. Hani bunlar zaten hep söylenen şeyler. Okey. Ama burada gerçekten sodyum ve yani sodyumdan kastım tuz alımı çok önemli. Gereğinden fazla tuz alıyorsan deri altında su tutması olabilir. Gereğinden fazla karbonhidrat alıyorsan yine vücudun su tutabilir. Bunu senin kilona boyuna göre kendinin bir şekilde dengesini bulman lazım. Çok su içmen lazım. E, çok sudan kastım tabii ki de abartı çok değil. Yine kilona göre. Kilonu bilmediğim için bir şey diyemiyorum. İyi bir miktarda su içip düzgün doğru sodyum karbonhidrat alırsan vücuduna ve kardiyonu yaparsan derin günden güne inceleyecektir. Tabii burada süt ve süt ürünleri de etkili. E, çok fazla yoğurt, işte süt vesaire tüketiyorsan bu da senin derinin kalınlaşmasına sebep olabilir. Mehmet Can Erli. üç ayda sağlam bir vücut yapar mıyız? üç ayda sağlam bir vücuttan kastın nasıl bir vücut olduğuna göre değişir. Benimle çalışırsan üç ayda tabii ki de elimizden geleni yaparız senin vücudunu geliştirmek adına. Baktığın zaman kulağa hani böyle şey dursa da az gibi bir süre dursa da her günü doğru geçirilen bir üç ay çok etkisi olur. Artun Bostan. Ne güzel bir isim ya Artun. Sosyal medyaya bulaşmasaydım dedin mi? Sosyal medyaya bulaşmasaydım demedim ya hiç. Sosyal medyaya bulaşmasaydım dedirten bir şey olmadı bu zamana kadar. Bazen gereksiz vaktimizi harcıyoruz. Doğrudur ama herkes harcıyor. Öyle bir şey demedim. Behlül Koçar. Evde göğüs için şınav hariç ne önerirsin? Demiş. Ee, dumbbell'ın var mı bilmiyorum ama dumbbell'ın varsa zaten birçok hareket yapabilirsin. Ee, nasıl? Yani normal yerde dumbbell fly yapabilirsin. Yine yerde aynı şekilde pres hareketleri yapabilirsin. Bu şekilde çalıştırabilirsin göğsünü şınav haricinde. Var mı bir ekipmanın yok mu bilmediğim için bir şey diyemiyorum. Cem Arede.
Subaylığa hazırlanıyorum. Sahurda yiyip yatmaktan kilo alıyorum. Ne önerirsin? Yani burada ne yediğine bağlı. Ve antrenman yapıyor musun? Antrenman yaparsan, doğru beslenirsen kilo almazsın. <laughs> Yani kötü kilo. Yağ, yağ oranın artmaz. Ee, sahurda benim öğrencilerim de yemek yiyor. Ama ne yediğin çok önemli. Burada beslenmeni düzeltmen lazım. Yani abur cubur vesaire yiyorsan tabii ki de olmaz. Kilo almak için pratik besinler nelerdir? Yulaf.
Örneğin yulafı hani yazma. Yulaf haricinde bir şey söyle diye hatırladım.
Anladım. Yani şöyle diyeyim. Kilo almak için pratik besinler yulaf gibi şeyler.
Yulaf gibi yani pratik.
Yani pratik diyorsan eğer kendine shake'ler hazırlayabilirsin.
Yulaf gibi.
Nasıl shake'ler? İşte muz, yulaf, varsa biraz karbonhidrat tozun ama şekersiz. Bunları böyle mix edip Carbo Pure var mesela, Hardline'ın ürünü. İşte ondan bir ölçek muz, yulaf koyup bunu mikserde çevirip ya laktozsuz sütle, ben önermiyorum, ben suyla öneriyorum. Bunları içebilirsin. Bu tarzda karışımlar yapabilirsin kendine. Kilo aldırır eğer çok zayıfsan. Patates püresi de aynı şekilde. İsim yok bunda. on beş yaşında vücut geliştirmeye başladım. iki sene oldu. Zararı olur mu? Neden olsun? Zararı olmaz tabii ki de. Devam. Doğru bir şekilde beslen tabii. Yaşın küçük olduğu için çok fazla bir protein alımı yapma bizim gibi. Böbreklerini o yaşta yorma. Gerek yok. Çok fazla takviye kullanmana da gerek yok o yaşta. Zaten yaşın küçük olduğu için vücutta gelişime çok açık. Normal yemeğini ye, antrenmanını yap. Zaten gelişeceksin. Belli bir zaman sonra ekstradan vücudun büyüdükten sonra takviye olarak supplementleri kullanmaya başlayabilirsin. Bunda da isim yok. iki ay spora giden iki yıl gide...
Onların isimleri böyle garip garip isimler.
Anladım anladım. iki ay spora giden iki yıl gidene yanlış yapıyorsun diyor. Buna karşı taktik var mı? Bunlardan çok çekiyoruz. Ya bunlar arkadaşlar yani gülüp geçeceksiniz ya, yapacak bir şey yok. Tamam diyeceksin, geçeceksin. Belli bir zaman sonra demezler zaten. Furkan Yılmaz, karantina döneminde kendini nasıl motive ediyorsun? Karantina döneminde yani ilk etapta biz yazlıktaydık, Şile'deydik. Biraz şanslıydık. Yani doğa, açık hava, kimse yoktu, yürüyüşler yaptık vesaire. Kendi ekipmanlarımızı kurduk. Ama benim her zaman söylediğim gibi bu karantina olsun olmasın kendi motivasyonum benim öğrencilerim. Öğrencilerimin değişimi benim en büyük motivasyonum. Bunu her paylaşımımda söylüyorum. Öğrencilerimin değişimlerinin paylaşımlarında. Bu beni çok mutlu ediyor. Benim hayatım zaten bu. E, spor olduğu için öğrencilerimin değişimleri de beni inanılmaz şekilde motive ediyor. Yarışma hedefi beni çok fazlasıyla motive ediyor. Haziran'daki yarışmamız iptal oldu. Şimdi Aralık'ta mister Olympia var Vegas'ta. O da Eylül'deydi. Aralık'a ertelendi. Allah nasip ederse yani bu virüs olayı biraz daha makas aralığı açılırsa, olaylar, vakalar biraz daha düşerse oraya gideceğiz. Oraya niyetlendik. Hani bunlar da bizim kendimize göre motivasyonlarımız. Yine isim yok. Hocam oruç tutuyor musun? Tutuyorsan nasıl besleniyorsun? Oruç tutmuyorum. O yüzden nasıl beslendiğimi normal besleniyorum. Her zamanki gibi besleniyorum. Ama oruç tuttum. Tuttuğum zaman da nasıl beslendiğimi sana söyleyeyim. İftardan önce, böyle iftardan bir yarım saat önce genelde kardiyo yapardım aç karına. Zaten kan şekerim çok düşük olduğu için yağ yakımı vücutta çok üst seviyede oluyor. Ama tabii burada ben bunu yapıyorum diye sizin de hani yapın demiyorum.
Kim valla düşer bayılırsınız yani. Çünkü kaç saat su içmemişsiniz, herkes yapamaz. Ama eğer dayanabilirim ben diyorsanız iftardan bir yarım saat önce antrenman demiyorum. Bisiklet, işte koşu bandı vesaire, biraz kardiyo, ip atlama olabilir. Bunu genelde ben yapıyordum oruç tuttuğum zamanlarda. Sonrasında yemeğimi yiyordum. Genelde çorbayla açarım orucumu. Çünkü mide küçülüyor biliyorsunuz. Kaç saat yemek yememişsiniz, hiçbir sıvı girişi olmamış. Çorba, işte su ama lık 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 abartı bir su değil. Biraz e, hafif yemekler. Mideyi çok zorlamayacak şekilde. Ondan bir, bir buçuk saat sonra benim sindirimim iyidir. Ondan bir, bir buçuk saat sonra antrenman. Sonrasında bir daha yemek. Sonrasında gece yine hafif balık olabilir. Yanında patates vesaire bir daha. Sonra sahurda yine böyle hafif yumurta, patatesli yumurta gibi, lor peyniri yanında. O tarzda şeylerle ben günü kapatıyordum. Burada soruyu anlamadım. Fıstık ezmeli muz yazmış arkadaş.
Nasıl yani? Sadece onu mu yazmış?
Aynen. Fıstık ezmeli muz yiyor muyum? Onu mu sordu acaba? Bilmiyorum ama yiyorum ara sıra.
Fıstık ezmeli muzu yarım bırakmış olabilirim o soruyu belki.
Yarım bırakmış olabilirsin. Günde ne kadar yulaf tüketebiliriz? Yani bu da ucu çok açık bir soru. Şöyle örnek vereyim. Yulafın ortalama yüz gramı üç yüz üç yüz elli kalori arasında değişiyor. altmış altmış beş gram arasında da karbonhidrat var. E, lifi çıkmadan. Yani eğer ki kilo almak istiyorsan ve zayıfsan yiyebilirsen yüz yirmi gram, yüz otuz gram kadar yiyebilirsin. Eğer diyet yapıyorsan bu yine hedefine bağlı olarak seksen gram, altmış gramlara kadar düşebilir. Burada hani kilonu, boyunu bilmediğim için, hedeflerini bilmediğim için bir şey diyemem. Definasyondayım, sıfır kilo kaybım var. O kilo diyorum. sıfır kilo kaybım var. Aynada değişiyorum, iyi bir şey mi? Tabii ki de çok iyi bir şey hatta. Ee, öyle söyleyeyim. Kilo kaybın yok ama değişiyorsun. Bu şu demek oluyor. Vücudunda yağ yakımı var. Aynı zamanda kas kütlen de artıyor. O yüzden tartıda bir şey değişmiyor ama vücudun değişiyor. O yüzden tartıya kafayı takmayın diyoruz her zaman. Aralardan bir soru çektim yine. Türkiye'de bu işi meslek olarak seçmek doğru karar mı? Yani bu da çok zor bir soru gerçekten. Eğer ki işini layıkıyla yapmayı düşünüyorsan, için rahatsa ve yapabileceğini düşünüyorsan doğru bir karar olabilir. Bazı yerlerde sadece bilgi de yetmiyor maalesef. Bilginin yetmediği noktalarda, ya şöyle söyleyeyim açık konuşmak gerekirse, her vücudu iyi olan hoca iyi bir eğitmen değildir. Tam tersi de aynı şekilde. Eğer fizi, fi, evet fiziği kötü olan birisi çok şey biliyor da olabilir.
Çünkü öyle bir algı var değil mi?
Buradan şunu çıkartabilirsiniz. Maalesef hani bu her yerde bu geçerlidir. Sizi insanlar bir dış görünüşünüzle, bizim sektörde özellikle dış görünüşünüzle yargılarlar. E, bakacak sana, atıyorum götlü göbeklisin. Senden neden ders alsın adam? E, kendine hayır yok diyecek, örnek veriyorum. Fiziğin çok iyi olduğu zaman seni seçebilir ama için boşsa seni anlar, sonra seni bırakır. O yüzden tam donanımlı olman lazım. Hepsini gerçekleştirmen lazım. E, işini layıkıyla yapman lazım. Fiziğinin düzgün olması lazım. Bu sporu yapıyorsan fiziğinin düzgün olması lazım. Kesinlikle yani. Rıfat yazmış sıfır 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 bir şu A D. Bunu da yazmışsın bayağı kullanıcı adını.
O ilk başta bir zorladım kendimi, denedim. Sonra baktım bu sıfır sıfır birler olmuyor. İptal ettim.
Vücut kıllarını neyle alıyorsun? <laughs> Ne çok gelen soru. Epilasyona gitmiştim bir ara. Sonrasında bıraktım.
Sonuç alamadığımdan dolayı değil. Bir tatile gittim. Bir bölündü. Sonrasında o yer kapandı vesaire, böyle iptal oldu kısacası. Jiletle alıyorum. Normal zamanda jiletle alıyorum.
Bu arada Baran bana önceden direktifte bulunmadı. Bak şu soruları sakın yazma, şunu böyle yap falan demedi. Ben her şeyi yazdım. Hatta <laughs> sıkışsın, arada kalsın diye. Henüz daha beklediğimiz sorular gelmedi ama Baran.
Yıldızoğlu. Haziran'da sence salonlar açılır mı? Şu an öyle bir söylenti var. Herhalde açılacak gibi duruyor. Nasıl açılacak, kontenjanla mı açılacak, nasıl olacak bilmiyorum ama. Normal yumurta yerine bıldırcın yumurtası yesem aynı değeri alır mıyız? Açıkçası bilmiyorum, alır mısın? Ee, ama bıldırcın yumurtasının içeriği çok iyiydi, onu hatırlıyorum.
Çok ilginç bir soru değil mi? Hiç düşünmedik.
Ama çok tükettiğim bir şey değil. Fiyatı daha pahalı mı? Bilmiyorum ki. Yani ne gerek var ki ya normal yumurta yemektense bıldırcın yumurtasını. Bir şey daha fazlaydı galiba bıldırcın yumurtasını ya. Çok fazla yiyebilir misin bilmiyorum. Berk Bakan yazmış. Baran Kalaycı'nın hikayesini dinlemek isteriz. Şimdi burada
Dört dakika kaldı. O soruyu içeri at bence, başka soruya geç. Onu sonra anlat.
sonra mı anlatayım bunu?
Evet, o soru güzel bir soru ama. Sonra anlat onu.
Tamam. Berk, bunu içeriye atıyorum. Sonra cevaplayacağım bunu. Uzun uzun.
Evet.
İmkanım yok, sadece şınav çeksem vücudumu korur muyum? Yani burada, yani burada vücudunu belli bir yere kadar spor salonunda getirdin. Şimdi imkanın yok da şınavla mı korumaya çalışıyorsun? Yoksa hiç imkanın yok, spor salonuna da gitmedin, sadece şınav çekerek vücut mu olur diyorsun? Onu anlayamadım. Yani korumak istediğin şey ne bilmiyorum ama sadece şınav çekerek tabii ki de bu iş olmaz.
Bazı soruları tercüme ettim orada bu arada. Türkçeyi tercüme ettim. Yani ben anlamaya çalıştım. Bir iki dakika falan. Sonra yazdım oraya anladığımı.
Elvin Babayev. Hiç bu sporu bırakmayı düşünecek bir olay yaşadın mı?
Düşünece- düşünecek.
Yok, yaşamadım. Öyle bir olay olayım olmadı ya. Hani bir ufak böyle bir, bir ay falan ara vermişliğim olmuştur ama hiç bırakmayı düşünmedim. Direnç bantlarıyla hafif kaslı atletik görünüme kavuşabilir miyiz? Evde yaparak direnç bantlarıyla evet bir şeyler tabii ki de olabilir. Ama buradaki hafif kaslı atletik görünüme eğer genetiğin el veriyorsa, çok kilolu değilsen niye olmasın? Olabilir.
Son, son sorular olsun.
Emirhan, yoga, yoga yapıyor musun demiş.
Çünkü kayıt.
Ee, şu sıralar yapamıyorum.
Hı.
Gamze çok ısrar ediyor, yapamıyorum ama yaptığım zaman da bırakmadan yapıyorum. Meditasyon vesaire yapıyoruz şu sıralar. Yogaya da tekrardan başlarız herhalde. Deniz Çelik, yarışmacı hazırlayacak mısınız? Yarışmacı şu an hazırlamayacağım. Öyle bir şeyim yok. Ee, düşüncem şu an için yok. Woof Gym ürünlerinin tasarımları sana mı ait? Eğer öyleyse moda tasarım konusunda çok iyisin. Yok, teşekkür ederim. Ben değil, Gamze şey yapıyor.
Soruyu benim yazdığımı düşünebilirsiniz.
Tasarım.
<laughs> Ben yazmadım ama.
Adını verdim canım. Muharrem Demirci, girip baksınlar canım.
<laughs> Yazar zaten videonun altına belki.
Niye senin yazdığını düşünsünler canım, her şeyin de altında.
Bir son artık okuma, bitti. Bir dakika, son bir dakika.
Bir tane, bir tane daha son.
Son bir dakika.
Son.
Kapanırsa artık.
Hocam sırtını kaşıyabiliyor musun?
<laughs>
Sırtımı sırtımı kaşıyabiliyorum.
Bitiriş çok güzel oldu.
Hatta Samet şöyle e, ekranın sağ tarafına bir tane sırttan fotoğrafım vardı. İki elim değiyor. Şu an <laughs> değmiyor da onu koyarsın. Arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik. İzlediğiniz için teşekkürler. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Bu kalan soruları da diğer videolarda gelişi güzel e, Gamze bana getirecek. Cevaplayacağız hepsini. Görüşmek üzere.
'Cause I'm wasting all my time thinking of the things we could do. If you gave me one more sign, I could find a way to break through, a way to break through.